Hepsinden merhaba arkadaşlar, ben Necati. Bugün size arkadaşlar gördüğünüz gibi bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yani arkadaşlar bugün sizlerle bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar hangi videoların geldiğini sol üstte ve sağ üstte slide olarak geçen oyunların hangi simgelerinden hangilerini istiyorsanız i butonu koymazsam i butonu koymazsam koyarsam orada göstereceğim. Eğer koymazsam da yorumlara belirtin lütfen. Bu oyuna da hangilerini istiyorsunuz? Bu aralar videolarda birazcık aksaklık oldu. Evet, 6 gün falan video atmadım, özür dilerim onlardan. Aksaklık oldu bazen. Yeni klavye ekipman falan aldım. Bir dakika. Klavye bir şey oldu. Tamam. Klavye falan aldım işte. Onun yüzünden aksaklık oldu. Birazcık da aile meseleler işte. Sonra sol üstte ve sağ üstte gördüğünüz tekrar slide olarak geçen oyunlarda hangilerini istiyorsanız yoruma ya da i butonuna tıklayarak seçin arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Video like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada kanala abone olmayı, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.